Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber Modifiye Şahin Park Etme oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çanağı tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk haberdar olsunuz arkadaşlar. Ben Hasan Zeynep, ne haber epik Hasan arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki bu abone olma, çana tıklama, like atma, like ne? Arkadaşlar birinci olarak bizim için en önemli olan abone. Abone arkadaşlar, böyle şey abone ol yazısı, ona basıyor, kırmızı olana basıyorsunuz ama videoda değil, kanalıma girip basıyorsunuz ve o abone ol oluyor. Sonra o orada videomu açtığınızda bir böyle parmak havaya kalkmış işareti ama böyle düz olan havaya, baş parmağımız havaya, aşağıya doğru değil yukarıya doğru. O da like ve çana tıklarda devre dışıya basmıyorsunuz. Devre dışına basarsanız yeni gelen videolarımızdan haberdar olamazsınız. Sen devre dışı olmayana basıyorsunuz ve videomdan haberdar olursunuz. Dördüncü olarak da arkadaşlar görüntüleme. Yani videomu izlemeniz. Önemli olan, en önemli olan dörtlü. Dörtlü. Vay be. Bakalım arkadaşlar. Merak ettim şu şehir kaça açıyoruz? 260 bin. Kış 180. Bir 40-50 bin deyin ya bir tanesinin. Drift 150 bin. Demek ki en düşüğü 150 binmiş. Serbest 200 bin. Yarış pisti 170 bin. Hadi başlıyoruz. Floyla ayak uydur hayata fla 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 floyla. Başlayacağım floya da muloya da ya. Aa, arkadaşlar görev yapacağım. Benim kafam kaşınıyor. Bak yine reklam veriyor. Evet geldim. Arkadaşlar yalnız dün değil ondan önceki gün Çaykur Rizespor'a 1-0 geriden dönüp 3-1 yendik. İrfan Serdar. Serdar ilk maçında gol attı. Sü yaptı arkadaşlar. Geçen sene Hatay'ı 4-0 yendiğimiz maçta da 4'ü o atmıyor, 3 o atmıştı, Sü yapmıştı, onda da hatırlıyorum. Normalde onlar kendi kalelerini bir gol atmıştı arkadaşlar ama iptal etmişlerdi. Bir şey olmaz. Hatay için. 2023'te geçen sene derken yani bu sezon değil, 23-24 sezonunda değil. 22-23 sezonunda 4-0 yendiğimiz zaman. Bu sene 4-2 yendik. Ay. Of, ben video çekince niye benim her yerim kaşınıyor, kulağım, kafam.
Allah Allah. Bak yine kulağım kaşınıyor. Of of. Allah'ım ya Rabbim. Evet, orada da ona son verdik. Şimdi kariyer 8. Ya arkadaşım ya. Öf ya. Aynayı açtık. Gelen giden varsa. Sahibinden. De haydi. Hiç gelen de yok ha. Kariyer wow. Of, ayağım da kaşındı ya. Bakalım bu videoda daha nerelerim kaşınacak. Zor diye bir ses çıktı. Zor diye bir ses çıktı. Haydi ver artık şu yeşili. Geldi bak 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 bak. Vuracak ha. Aa, yanlış. Ya kardeş ben nereden bileyim orada ışık olduğunu. Bir de kaybedersem burada da şey kariyere son veriyoruz. Derdim olsun. Kaderimden de olsun. Ben kaybederken Azrail seninle duysun. Görmüyorsun, bilmiyorsun. Kuba neden kimlerle yazıyorsun. Kaçıranım söndü. İçinde bilmiyorsun. Deli sanmıyorlar çünkü delisin. Vallahi var ya, yeşil ışığı yetiştik zorla. Aa!
Parker. <laughs> Kaybettiğimiz anda aha evet 8 ve 9 yaptık sadece ve sadece. Ay çok kötü kaşındı. Of, karnım kaşındı arkadaşlar. 7 dakika olmuş, iyi. 7 dakikada sadece 2 seviye atladık. Nasıl saçmalık lan? İkisi de şeyde kariyerde. Hadi be. Yürü git önümden. Heh. Hadi aferin. Aferin. Ha tamam. Buna yanlış bir yol yoktu değil mi? Şimdi aklıma geldi. Kendimi o kadar zorluyorum bir saattirle. Yes be. Dördü de ya. Dörtlü değil mi lan? Bakalım. Almanya. Restoran. Kaybedersek şey biter ha. Ya ben vites değiştirmemişim. Kaybedersek gider. Şey gider. Yani şeyde kariyerde yapmayı bırakırım bu videoda. Evet şimdi gidelim. Dördü yapmışız sadece.
Park etme. İşte bakalım onu yapabilecek mi? Lan. Vlad Niki. Kaybedersek biter. Evet, onu da yapamadık. Tur zamanında yapalım bir de. Evet, bir daha kaybedersek biter. Evet, bu da bitti. Aa, kırmada hiç yapmamışız. 750 TL tamam. Bir yaptık. Şimdi ikinci bölümü yapıyoruz. 2 3. Eyvah, 4'ü atladık. Hadi. 4 5 tamam. Evet. Bakalım park şeyde ne kadar yapmışız. Kırma 1 2 3 4'ü yapmışız.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşça kalın.